GR3 GNSS alıcısının dahili radyo modem ayarlarının yapılması. Modem TPS programı çalıştırılır. Cihaz hangi porttan bilgisayara bağlanmışsa port seçilerek Connect tuşuna basılır ve yazılımın cihazla bağlantı kurması beklenir. Bağlantı kurulduğunda öncelikle Radiolink ekranı gelir. Protokol Simplex seçilmelidir. Modülasyon DBPSK seçilir. Sabit olarak ayarlanacak gezicide Transmitter seçilmelidir. Ardından frekansın kaç olacağı seçilir. Yapılan değişiklikten sonra Apply tuşuna basılarak cihaza bunun kaydedilmesi sağlanır. Kayıt tamamlandığında modem TPS programı tekrar otomatik bağlantıyı kurup yapılan ayarların bulunduğu sayfayı ekrana getirecektir. Tekrar Apply tuşuna basarak kaydetmesini sağlıyoruz. Ve işlemimiz bittiğinde Disconnect diyerek bağlantımızı kesip programımızı kapatıyoruz.